Atalarımız toplu yaşama geçince çok heyecanlanmış olmalılar ki bunu ileriki nesillere de gen yoluyla aktarabilmek için müthiş bir şey buldular. Aşk yapmak <laughs> ya da seks. <laughs> Tabii o zamanlar çok seçenekleri yoktu. Ya eşeğli ya da eşeksiz üreyebiliyorlardı. Ortam şimdiki gibi değil. <laughs> Birazcık ortamı ısıtıyorum. İlk insan seksi nasıl keşfetti?
İlk insan.
Niye buna ihtiyaç duydu? Ya da bunu nasıl yapabileceğini anladı? Ya da yapınca sonucun ne olacağını nasıl bildi?
Şimdi bu kadar çok hani hakim değilim bu gelişimine ama üremek için illaki bir fonksiyon, seks mi diyelim, cinsel birleşme gerekli bütün türlerde ama bunun nasıl sosyalleştiği, nasıl geliştiğini ona hakim değilim.
Ben de. Maalesef ben de. Ne istersiniz?
Seksin bir boş vakit ve keyif olduğu, olabileceği çok yeni ve kültürel bir şey.
Nasıl yani?
İnsanlar üreme aracı olduğunu dahi bilmiyorlardı. İnsanlar doğal olarak çiftleşme vakitlerini geçirirlerdi. Zaman içinde bunun çocuk doğurmaya neden olduğunu keşfediyorlar.
Ne yaparak olduklarını zannediyor çocukları?
Kendi kendine, yani kadın doğuruyor zaten. Yani Paleolitik çağ ve Neolitik çağlarda kadının daha çok egemen olduğu bir kültür var. Yani eşitlikçi bir kültür aslında ama kadın egemense egemen değil demektir bu. Bu dönemde zihnim takıldı bir yere. Ne sormuştunuz?
Sekste mi kaldı hocam aklınız? Beni de çünkü kilitliyor da bu konu.